Birbiriyle eğlenerek onun karavanından onun karavanına hadi şu sahneyi bir daha geçelim burayı böyle mi yapalım. Çok oyuncuların yaratımına izin veriyor yani Mehmet'in rejisi de İhsan'ın rejisi de. E, keyfimiz yerinde şükür.
Efendim bugün premier günü aslında. Bugün dostlarınız da sizleri yalnız bırakmayacak ama e, bugün olmasını görmeyi arzu ettiğiniz isimleri sormak isterim size. Mert Bey sizden başlayalım. Bugün kimi bu koltuklarda görmek istiyorsunuz?
Yani Mahsun Kırmızıgül gelir diye düşünüyorum. Çünkü daha yeni onu açık havada e, yalnız bırakmadım. E, o gelecek zaten öyle biliyorum. E, Mert Yazıcıoğlu gelmezse biraz pahalıya patlar. Orada kesin geleceğim dedi. Erdem Yener gelecek diye biliyorum. Sitare Akbaş gelecek, Oral Özer gelecek. E, şimdilik e, yani çok dostum gelecek diye biliyorum.
İsimler deşifre oldu. Eğer bu a- aralarından bir tane eksik olursa ne gibi ceza uygulamayı planlıyorsunuz?
Onu artık siz gördüğünüz yerde. Mert Bey çok bekledi o gün. Gözlerinden yaşlar geldi. Onun hayal kırıklığına uğradı. Siz artık yüklenirsiniz bir yerde yakalayınca.
Aslan Hanım siz peki sizin için en özel gün bugün aslında.
Evet. Ee, valla bütün dostlarım, sevdiklerim burada gibi. Beni yanıltmazlarsa geleceklerini söyledi. Tabii ki oyuncu arkadaşlarım maalesef set programlarından dolayı biraz sürprizli. Ben de bugün göreceğim kim gelecek, kim gelemeyecek.
Hı hı.
Biliyorsunuz ki setler birazcık son dakika değişebiliyor. O yüzden göreceğiz.
Mert Bey açık açık deşifre etti aslında isimleri.
Hı hı.
Siz de sizden de birkaç isim almak isteriz.
Ben kibarlığımı korusam isim vermesem.
Çağatay Bey sizi bildiğimiz kadarıyla da yalnız bırakmadı.
Evet, sağ olsun.
Ee, gene arkada kendisi de. Ne gibi öneriler oldu veya neler konuşuldu aranızda diyelim efendim.
Ee, yani destekçi tabii ki de oyunculuk alanında paslaştığımız ve yardımcı olduğu yerler oluyor.
Hı hı.
Onun dışında yanımda destek oluyor sağ olsun.
Hı hı. Geçtiğimiz haftada doğum günüydü bildiğimiz kadarıyla. Bir kutlama da oldu.
Hı hı.
Nasıl gerçekleşti, neler yaptınız diyelim efendim. Bir şehir dışı yurt dışı tatili oldu galiba.
Ee, yok değildi ama şimdi bunları burada konuşmasak güzeldi. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki o zaman biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Evet biz e, fotoğraf alacağız detaylar tamamsa hem de boydan detay almamız gerekecek.
Tamam.
Tamam mı? Ben giriyorum.